Efendim herkese merhabalar. Sizlere Balıkesir'in merkez bölgesinden seslenmekteyiz. Şu anda yanımda işletmemizin sahibi İrfan Bey var. Efendim öncelikli olarak nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. İrfan Bey, sizleri kısa bir tanıyalım.
İsmim İrfan Kocabıyık, Balıkesirliyim. 25 seneden beri kumaş sektöründe, özellikle perde sektöründe, ev tekstil sektöründe çalışmaktayım. Üretimden parakendeye kadar devam eden bir sürecimiz var, öyle iş hayatımız var diyelim. Genelde şöyle söyleyeyim, perde üzerine ama dekoratif kumaşlarımız da mevcut. Fonluktur, tüldür, zebradır, stordur, o şekilde ürün yelpazemiz mevcut. Bir yandan da üretim yapıyoruz. Ar-Ge, kendi Ar-Ge'lerimiz mevcut. Dediğim gibi ithalat da, ihracat da sektörün her alanında mevcutuz, öyle söyleyeyim.
Profesyonel olarak da hizmet vermektesiniz.
Kesinlikle.
Biz sizlere nasıl ulaşabiliriz?
Telefon numaramız 0546 927 11 13. Adres olarak da Cumhuriyet Caddesi, Yıldırım Mahallesi, No 33 Taksim B'deyiz. İthalat, ihracat gibi yurt dışından, yurt içinden perde tedarik etmek isteyenler bize bu numaralardan Perdens Balıkesir olarak Instagram ve Facebook adresinden ulaşabilirler.
Ben size çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim Perdens mağazasına göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı. Dediğim gibi müşterilerimiz perde ihtiyaçlarını tedarik toptan parakende, yurt dışı yurt dışı dediğimiz gibi her türlü tedarik sağlayabiliyoruz. Bekliyoruz müşterilerimizi.
Kalitenin hiçbir zaman ödün vermeyen güler yüzlü bir işletmeden hizmet almak istiyorsanız Balıkesir bölgesine geldiğinizde tek adresiniz Perdens olsun diyoruz ve bir sonraki durağımıza geçiyoruz. Hoşça kalın.